Evet.
Samo?
He.
Geldin.
Bir kızın sizden hoşlandığını belirten üç şey.
Zor.
Sizi gördüğü zaman nane sakızı ve deodorant önermesi sizi önem verdiği <laughs> anlamına gelir.
Zor.
<laughs>
Birlikteyken sessiz ve sizden uzak oturması, utanıyor sizden ve heyecanlı.
Evet.
Seninle buluştuğu için.
Evet.
Nane şekeri patlattı ya yine. Geldiniz mi kanka? Aynen.
Hmm.
Kanka Vliançe'yi takip edin kanka.
Ee, kadınlara nasıl iyi izlenim verilir? Düzgün bir parfüm kullan. Axe body spray.
<laughs>
<laughs> Hoşlan <laughs> Hoşlandığın kıza günde en az elli tane komik video yolla. <laughs> Kadınlar komik erkeklerden hoşlanır.
<laughs> Çağır Samet gel gel. Tam senin karakterine uygun bir arabası var. Çağır. Git, gel buraya gel gel gitme bir yere gel. Çağır o arabayı.
Çağırıyorum kanka.
PlayStation'da bunun bug'u vardı kanka, P C koluyla. Kanka dur, iş çıkarma. Var.
Geldi mi kanka?
Gelecek şimdi. Samet görünce
<laughs>
Kanka hakikaten mi PlayStation oldu? Oy ama.
Evet atla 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 gel gel atla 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 yanıma atla.
Kanka ucube arabası var.
Bana görev başladı kanka.
Bak. Ha.
Oy. <laughs>
Dur dur kalkıyor araba daha.
Kanka arabayı var ya.
Evet da aç telefonu.
Değil mi size? Helikopter çalışmıyor.
Oğlum öyle bakma, ananı sikerim senin bak ha.
Ya ya buralarda bir yerlerde koruma olacak. Arka tarafta falan. Onu indirip kartını alacağız. Çık çık. Fark ediyor. Lan oğlum.
Allah belanı. Araba çekiyorum. Sıkıntı yok, araba çekiyorum.
Hadi gidelim.
Ya almasak daha iyiydi. Yani o vuruşu yapmasaydın Samet.
Lan nereye gidiyorsun? Gerizekalı sana.
Ben değilim lan orospu çocuğu, sür gidelim.
Bak kanka, pardon kanka.
İki dakika bekleyemediniz değil mi?
Yok, ufak bir işimiz var bizim, uçmak.
<laughs> Ufak bir şeyimiz var, geliyor. Soruyorum sana şimdi Samo. Nasıl hayattayız?
<laughs> Yaptık gerekeni orada. Tolga'ya kalsa iki saat adamı köşeye çekecek. Bıçak.
Kanka baksana Tolga hala polislerden kaçıyor kanka.
Ne kaçacağım lan, arkanızdayım.
Neye takıldım kanka ben şimdi? Ben şöyle bir helikopter çekeyim, şu görevler bitsin kanka artık ya. Nasıl fikir?
Atabileceğim misin lan?
Ya kanka ne yaptınız? <laughs>
Kanka
Çarşı yayalara yakın git bakayım bir şey deneyeceğim.
Lan ne yapıyorsun?
Ya kanka bu ucube ya. Ben kanka yayan geliyorum.
Yakın dedin kanka al.
<laughs> Yakın git dedim yakın. Ne yap?
Kanka <laughs> kanka ya.
Siz gidin kanka, ben yürüyerek geliyorum kanka.
Kanka soygun soygun bit.
Serok gel Serok.
Kanka soygun bit.
Bak dur dur.
Kanka soygun. <laughs> Kanka ya.
<laughs> Nasıl?
Kanka Samo'ya bak.
<laughs> Daha başlamadan zırhın gitti zaten senin.
Dur dur.
Evet, öldü, öldü, öldü adam ha.
Merhabalar, kusura bakmayın motor için.
Dur, dur. Devam et. Aha. <laughs> Burak'la Cengo.
<laughs>
<laughs> Burak'la Cengo.
İşler nasıl? İşler normal.
Ne oluyor lan? Biri atladı.
Beni
Oğlum biri direkt atladı.
Evet beyler soru geldi, nasıl açıyorduk? Direkt alt kata mı üst kata mı ineyim?
Üst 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 en üst. Ha, helipad diye işaretledik. Ha.
Allah!
Kanka Serok aşağı düştü kanka.
<laughs>
Allah.
Pek Serok halledeceğiz.
Kanka nasıl halledeceğiz lan?
Aç çabuk aç aç aç.
Kıpırdamasın. Bu bir soygundur. Tamam ya. Bu kadar panik yapmayın.
Hangi? Hadi.
Gel gel gel. Samet. Samet'le beraber vuramadım beraber.
Kanka sağda kaldı kanka.
Samet Samet bak.
Bir, iki, üç.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Burada dedelerden zıpla zıpla gidebiliriz.
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba
Burada
Nasıl yapıyorduk onu?
dönelim, geliyoruz aynı yere.
Uf bak sağdaki ufa derecesi.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Ufa alacağım şimdi.
Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin.
Ee, veya zaman sınırımızda Samet direkt bekleme alanına git. Table'e bas heliplere geç.
Bekledim altında. Kanka amına koyayım. Ay yaptım kanka.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Samet gel buraya al buraya al. Buraya al. Samet B'yi al burayı çek. Ondan sonra işaret.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar.
B'yi al işaret.
Tamam kanka hack yapıyorum.
Cafer getir peçete. Amanin.
Gel gel.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hadi devam. Hadi biz kaçar.
Ambulans.
Bindik bir alamete,
Ha, elmas çalınca gelen paraya
Buraya gelince
gidiyoruz kıyamete.
bir bak istersen.
altı bin altı bin geliyordu oğlum.
Bunun üç dört katı falan geliyor.
Nuh ile uslanmam ben, etmeli beni tektir.
Nasıl üç dört katı geliyor?
Ya toplam şurada iki buçuk milyon görmek üzere.
Tektirden anlamazsam artık aklım kötektir. Eskiden adam gibi otur.